Burada A B doğrusu ya da vektörü şeklinde gösterilen bu parçada uç noktalara bakacak olursak B noktasının C'ye göre simetriği tam olarak burada B üssünde olacaktır. Bu uzunluklar eşittir. Aynı şekilde A'dan da diğer tarafa yansıma aldığımızda A üssü burada olacaktır. Yukarı doğru bakıyorsa aşağıya doğru bakacaktır. Bu iki doğru birbirine paraleldir. Burada iki x artı üç y ve iki x artı üç y var. C bileşenleri arasındaki farka bakıyoruz burada. birden eksi üçe dört azalmış. dört azalmaya devam ederek aynı şekilde paralel doğru iki x artı üç y eksi yedi eşittir sıfır doğrusu olacaktır. Bir doğrunun başka bir doğruya göre simetriği kendisi olduğunda bu iki doğru birbirine dik olur. Eğimler çarpımı eksi birdir. Buradaki eğimi hesaplayacak olursak eksi m bölü eksi iki çarpı diyoruz. Burada da eksi bir bölü dört olur. Eşittir eksi birdir. Buradaki eksileri götürelim. Bunları da götürelim. Sonuçta m eşittir sekiz bulunur. Doğru denklemlerimizi ax artı by artı c eşittir sıfır durumuna getirelim. iki x eksi y eşittir sıfır ve üç x eksi y eşittir sıfır olur. Bir tane k çarpanımız var. Bunu bulmak için eksi iki sabit çarpan, eksi iki çarpı diyoruz. Burada x'lerin her iki denklemdeki x'lerin katsayıları çarpımı artı y'lerin katsayıları çarpımını topluyoruz. Alt tarafta da hangi doğruya göre yansıma alacaksak onun katsayılarının kareleri toplamını alıyoruz. Sadeleştirdiğimiz zaman k eşittir eksi yedi bölü beş çıkıyor. İstenen doğrunun denklemi birinci doğru artı bu k çarpı ikinci doğrudur. Bu şekilde yerine yazıp açtığımızda kesirden kurtarmak için de her iki tarafı beş ile çarpıyoruz. Düzenlediğimizde istenen doğrunun denklemi ikiye eşittir on bir x olarak bulunuyor. Doğrunun doğruya göre simetriğini bulmak için buradaki k çarpanımızı buluyoruz. Eksi iki sabit çarpan, eksi iki çarpı diyoruz. Buradaki iki doğru da x'lerin katsayıları çarpımı artı y'lerin katsayıları çarpımı üst tarafta oluyor. Paydada da hangi doğruya göre simetri almak istiyorsak buradaki x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. Bunu düzenlediğimiz zaman eksi bir olduğunu görüyoruz. Bu doğru artı k çarpı ikinci doğru diyoruz. Bu denklemi sıfıra eşitlediğimizde, düzenlediğimizde çıkan doğru denklemi sonuçtur. Düzenlediğimizde x eksi iki y eksi on eşittir sıfırdır. Bu da yansıması alınan doğrudur. Paralel doğrular arasındaki uzaklık aynı. Bunu ayna gibi düşünecek olursak D birin yansıması D üç olacaktır. Bu bilgi doğrudur. Dik kesişen doğrularda bir doğrunun diğerine göre simetriği kendisidir. Öyleyse D birin simetriği D bir demek doğrudur.
Burada da açıortay oluşturacak şekilde bir doğru var. D birin D ikiye göre yansıması diğer tarafta aynı açıyı yapacak şekilde olacağından dolayı buradaki açı açıortay doğrusu gibi olur. Yani D bir doğrusunun D iki doğrusuna göre simetriği D üç doğrusudur. Bu bilgi de doğru. bir, iki ve üçüncü bilgilerin tamamı doğrudur. Noktanın simetrisi gibi düşünüp bileşenleri değiştireceğiz. X eksenine göre dediğine göre noktayı düşünelim. Bir noktanın x eksenine göre simetriğinde sadece y bileşeni işaret değiştirirdi. X ekseni aynı, x bileşeni aynı kalırdı. Burada da iki x eksi diyoruz. Y yerine eksi y yazıyoruz. Artı üç eşittir sıfır. Buna göre iki x artı y artı üç eşittir sıfır olur. Y eksenine göre simetrik alırken de bu sefer x bileşeni değişeceği için eksi iki x eksi y artı üç eşittir sıfır olur. Her iki tarafı eksiyle çarparak iki x artı y eksi üç eşittir sıfır da diyebiliriz. Orijine göre simetrikte her iki bileşende işaret değiştirdiği için x yerine eksi x, y yerine eksi y yazarsak eksi iki x artı y eksi eksi y'den artı üç eşittir sıfır bulunur. Y eşittir x doğrusuna göre simetri alınırken bileşenler değişirdi. Burada da x yerine y, y yerine x yazarız. Yani iki y eksi x artı üç eşittir sıfır doğrusu olur. Y eşittir eksi x doğrusuna göre ise hem işaret hem de yer değiştirecektir. Eksi iki y artı x artı üç eşittir sıfır olur. Y eşittir iki doğrusunu ax artı by artı c eşittir sıfır durumuna getirelim. Buradaki k çarpanımızı bulmak istiyoruz. Doğrunun doğruya göre simetriğinde kullandığımız. Eksi iki burada sabitti. X'lerin katsayıları çarpımı artı y'lerin katsayıları çarpımı pay kısmında. E, simetriğine, e, kendisine göre simetri aldığımız buradaki doğrunun katsayılarının kareleri toplamını da buraya yazıyoruz. Sonuç olarak k eşittir eksi altı çıkıyor. D bir artı k çarpı D iki eşittir sıfır diyoruz. Yerine yazdığımız zaman da burada düzenleme yaparsak dört x artı üç y eksi dokuz eksi altı y artı on iki eşittir sıfırdır. dört x eksi üç y artı üç eşittir sıfır bulunur.